Herkese tekrardan günaydın. Troll Quest'in birinci bölümüne hoş geldiniz. Tamam, başlayalım. Ee, burası ne açıldı, bir dakika. Pardon pardon pardon. Tamam. Şimdi şuradan başlayalım birinci bölümden. Hadi. Bakalım neymiş. Evet. Herhalde bunları patlatacağız. Çok zor değil oyun. Ne oldu ya? Kaybettik, tamam. O zaman bir yere dokunmak lazım. Bakalım. Oh! Oh, ödüm koptu. Neyse, o kadar korkunç değildi aslında. Evet, seviye tamamlandı. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geldim. Ben şu reklam kapat diyelim. Ya, tamam. Ay dur lan, kapatamadım. Yanlış şey. Arkadaşlar lütfen bekle diyor arkadaşlar. Burada devam et diyorsunuz. Sonra buradan böyle çıkıyorsunuz. Çıkıyorsunuz. İptal diyorsunuz. Sonra artık daha çıkmıyor şey, neyse. Tamam, başlayalım. Allah, bu bayağı bir korkunçtu. Gördüğümden korkunçtu yani. Sifon çek. Şimdi ne? Ha tamam, oldu. Tamam, geçelim şunu. Abi ya. Evet tamam. Sonraki tamam. Evet, ne yapıyoruz? Dokunalım şöyle. Ne oldu? Geçtik mi? Yok, seviye geçemedim. Şöyle basalım. <laughs> Şey düşürdük arkadaşlar. Şeye vurduk. Neyse. Sıradakine geçelim. Ne yapıyor bu? Abi ya. Şöyle şeylere basalım. Ya ne oldu? Ha, tamam. Basalım şimdi. Heh, oldu galiba. Aynen oldu. Tamam. İkinci geçelim. Ne yapıyoruz? Şu an bir şey anlamadım. Yukarıda bir şey sallanıyor. Ha şey. Şey yapabiliyormuşuz. Şapka çıkar. Ha şimdi oldu. Tamam. Geçtik. Bu ne? Ha bu oyun arkadaşlar çok stres atıyor böyle. Stresinizi atıyor. Ee, bu biraz zor oyun ya. Şunu deneyelim. Abi ya. Şimdi geçemedin diyor. O zaman şunu deneyelim. Bitti mi? Kazandık. Heh. Ee, ne bu? Aa, kedi buldum. Arkadaşlar şu kedileri de almak lazım, işimize yarıyor. Şu maviyi alalım. Ye. Öldük. Tamam, o zaman kırmızı. Maalesef kırmızı arkadaşlar. Al kırmızıya.
Kırmızı da olmuyor abi ya. Bu ne? O zaman şöyle dokunalım. Adama basıyorum olmuyor. Ne oluyor lan? Ha tamam. Tamam oldu arkadaşlar. Geçtik. Bu ne? Ağacı mı kestik? Ama biz bunu kesince biz buradan düşmez miyiz? Oynatabiliyor muyuz? Ha tamam oldu. Şimdi kes. Oldu. Yoksa biz düşecektik. Ben anladım orayı çünkü. Direkt anladım. E şimdi bunu hangisini atsam? Bunu at. O siktir. Abi korktum. Siktir. Abi ben şimdi buraya... Şimdi ne oluyor lan? Gitme gel şuraya. Nasıl gidiyoruz? Ha buraya atacağız. At bakalım. Arkadaşlar kendi kendine gidiyormuş yürüyor. Hadi bakalım. Ne yapıyor? Ne yapacağız? Allah! <laughs> He şeymiş. Aa saatte oynattım. Ne yapıyoruz bununla? He kapattık dükkanı. Şimdi ne yapacağız? He tamam gidiyor gidiyor tamam. Geldik. Ha tamam. Geçtik arkadaşlar bu bölümüne. Neyse arkadaşlar burada videoyu bitirsem ben. Burada videoyu bitireyim ya. Neyse arkadaşlar burada izin, izin kendinize bakmayı unutmayın. Bay bay. Hadi buraya da geçelim bu için. Buraya da yapalım. Testere arkadaşlar, testere. Testereyi biliyorsunuzdur. Testere böyle televizyonda falan çıkıyor testere. İşte. Şimdi ben bunu keseyim hadi. Kesiyorum arkadaşlar. Hazır mısınız? Kestim. Ne oldu lan? Bir şey olmadı. Öldük. Bir daha bas. O zaman buna basmayacağız. Başka bir şey basacağız. Tekrar kapatabilir miyim? Aa kapattık. Neyse arkadaşlar burada videoyu bitirelim artık. Ya da bitirmeyelim ya, devam edelim. Hadi. Hadi sizin için biraz daha devam edelim. Hadi. Tamam o zaman. Basalım. Ne oldu? Ne oldu ya? Bir şey bir şey mi oldu? He içine hamam böceği koymuş. Biz ne yapabiliyoruz? Onu da açmayacağım. Onda da çıkar kesin. Şöyle basalım. Aa dolabı açtık. Neyse devam edelim. Bir tek dolabı açtık. Başka bir şey yapamadık. Aa of. He. O bizi trolledi, biz de onu trolledik. Ne yapıyoruz? He tamam. Yürü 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 yürü. Ne oluyor lan? Abi öldük. No, nasıl olacak ya? Başla başla başla, koş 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 koş. Dur dur. Abi ya. Nasıl olacak peki? O da bir de arkadan geliyor. Abi sür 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 sür. Dur bir dakika. Böyle bekleyeceğim.
Ama şimdi o geliyor arkadan, ne olacak? Bir kere adım atarsam bir şey olacak. Abi. Abi görüyor musun işte böyle oluyor abi, ben anlamadım bu olayı ben. Dur bir dakika, tekrar yapacağım. Bak şimdi arkadaşlar bakın, biz böyle duruyoruz ya. O da arkadan geliyor ama öne gidince tek vuruyor. O zaman da onu anlamıyorum. Bak şimdi. Ne oldu lan? Aa, kazandık. Neyse arkadaşlar, burada videoyu bitireyim. Video çok uzun oldu. İzlediğiniz için kendinize bakmayı unutmayın. Bay bay.